Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Aybüke Pusat'tan yepyeni görüntüler getirdim. Aybüke Pusat'ın sıfırıncı Gün dizisinden kamera arkası görüntüleri geldi. Dizi çekimi zamanı eğlenceli ve renkli görüntüleri gelen Aybüke Pusat'tan setten muhteşem görüntüler geldi. Sevilen oyuncumuzun dizi çekimleri devam ediyor. Merakla beklenen sıfırıncı Gün dizisi çekimleri muhteşem ve eğlenceli kamera arkasından yepyeni görüntülerini sizler için getirdim. Sevilen oyuncumuz Aybüke Pusat'ın e, dizisinden en güzel kamera arkası görüntüleri sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de Aybüke Pusat'tan yepyeni haber ve bilgileri anında kanalımda bulmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.